Grandpashabet'te çark kodu ve çark kazancı talep etmeden nasıl işlem sağlanır? Öncelikle Çarkıfelek'ten yararlanabilmeniz için üst kısımda bulunan Çarkıfelek ikonuna tıklıyoruz. Açılan sayfada para yatırma butonuna tıklayarak minimum 500 TL yatırım sağlama işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Minimum 500 TL yatırım sağladığımız miktarın onay alması halinde sayfanın aşağısındaki kısma geliyoruz. Burada yatırımımızdan kazandığımız spin haklarımızın mevcut olduğunu görüyoruz. Unutmayın, her 500 TL'lik yatırımınızda bir çark kazanacaksınız. Ardından spin kısmına tıklayarak çarkımızı çeviriyoruz. Kazandığımız tutar hemen oyun hesabınıza yansıyacaktır. Ayrıca daha önceki çark kazançlarınızın miktarını sayfanın alt kısmındaki kazançlarım sekmesinden kontrol edebilirsiniz. 10 adet normal çark biriktirmeniz halinde 1 adet VIP çark hakkınız hesabınıza tanımlanacaktır. Son olarak çark spinlerinizde pas çıkması halinde üzülmenize gerek yok. 10 adet pas ile 1 adet Grand Coin elde edebilirsiniz. Toplamda 10 adet Grand Coin'e ulaştığınızda 1 adet normal çark hakkı kazanacağınızı unutmayın. Bol şanslar!